Evet. Hazreti EBUBEKİR radıyallahu anh Efendimiz, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gazveye, bir sefere çıkılacak, savaşa gidilecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki herkes orduya yardım yapsın ama herkes zirvede tutsun vereceği sadakalarını. Yani verebileceğinin en güzelini vermeye çalışsın herkes. Hazreti Ömer Efendimiz bunun üzerine malının yarısını getirdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dedi ki ya Resulallah, bu dedi benim malımın yarısıdır. Aynen bir bu kadarını da geride kendime bıraktım. Onun peşine Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz geldi. Ebu Bekir Efendimiz malın çok büyük bir mal getirdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sordu ya Ebu Bekir, evdekilere ne bıraktın geri? Hazreti Ebu Bekir Efendimiz dedi ki Allah ve Resulünün sevgisini bıraktım. Hiçbir şey bırakmadım evde. O gazveye gidildi, geri dönüldü. Ebu Bekir Efendimiz bütün malını vermiş, hiçbir şey yok. Evde otururken dilenci geldi. Ya Ebu Bekir Efendimiz gibi cömert birisi dilenciyi boş gönderir mi hiç? Üzerindeki gömleğini çıkarttı, dilenciye verdi. Eski püskü bir elbisesi vardı. Aldı onu üzerine geçirdi. Düğmesi bile yok. Ağaç çöplerinden böyle bağladı onu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında oturuyordu o elbisesiyle. Cebrail Aleyhisselam geldi. Dedi ki ya Resulallah, Ebu Bekir'in bu hali nedir? Elbisesine bak dedi. Ağaç çöpleriyle bağlamış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki o bütün malını Allah yolunda verdi. O yüzden bu halde. O zaman Cebrail Aleyhisselam dedi ki ya Resulallah, selam söyle, Allah'ın selamını söyle ona.
Allah.
Allahu Teala soruyor.
Allahu Ekber.
Ebu Bekir kulum benden razı mı?
Allah.
Ben ondan razıyım, o benden razı mı soruyor.
Allah Allah Allah.
Allahu Ekber.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ey Ebu Bekir, Cibril Emin şu an yanımda. Tabi herkes görmüyor her zaman. Allah'ın sana selamını getirmiş. İşte Allahu Teala soruyor. Benden şikayetçi mi? Ben ondan razıyım, o da benden razı mı?
Allah.
Hazretimiz bu kıssayı anlatırken diyor ki Ebu Bekir Efendimiz cezbeye geldi o anda. Hilye'de de geçiyor bu kıssa. İbnül Cevzi de rivayet ediyor bunu. Ebu Bekir Efendimiz cezbeye geldi. Ene razı, ente razı. Ene razı, ente razı. Ene razı, ente razı. Sen razı, ben razı. Sen razı, ben razı.
Ene razı ente razı.
Ya Arkadaşlık işte. Yani kardeşlik <laughs> dediğimiz bu. Ebu Bekir Efendimiz gibi malının tamamını kardeşinin yoluna seremiyorsan öyle kardeşiz, mardeşiz, arkadaşız falan demeyelim. E biz neyiz peki kardeşim ya? <laughs> Biz neyiz o zaman? Evet. Bakın Bişri Hafi Hazretleri inşallah imdadımıza yetişiyor. Biz hangi kategoriye giriyoruz? Ve kad suile Bişrul Hafi <coughs> rahimallahu teala anir raculi yuhibbur racul. Bişri Hafi Hazretlerine bir adamı seven bir adamdan soruldu. Dedi ki birisi birisini seviyor. وَلَكِنَّهُ رُبَّمَا يَمْنَعُهُ بَعْضُ مَنَافِعِ الدُّنْيَا اَهُوَ صَادِقٌ ف۪ي مَحَبَّتِي. Ama bu adam bu adamı seviyor ama bazen <coughs> dünyalık menfaatlerinden dolayı dünyalık menfaatlerinden dolayı yani ona böyle tam yeteri kadar ilgi gösteremiyor. Bu adam sevgisinde sadık mıdır değil midir? Yani biraz bizim kategori oluyor herhalde, değil mi? Bazen hakikaten yardım yapıyoruz kardeşimize. Bazen de cimriliğimiz tutuyor yani, değil mi? Bazen öyle, bazen öyle bizimki. Her şeyimizi dökemiyoruz kimsenin önüne. Bu adam muhabbetinde, sevgisinde sadık mıdır değil midir diye Bişri Hafi Hazretlerine sordu birisi. Bişri Hafi Hazretleri buyurdu ki naam, evet dedi. Bu adam sevgisinde sadıktır. Ama وَلَكِنَّهُ مُقَصِّرٌ عَنْ derecetil kemal. Ancak mükemmel dereceden aşağıdadır bu. Yani işin mükemmeli Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e olan muhabbeti, sevgisi. E ne kadar derece düşüyorsa artık, değil mi? Yani tek tek tip bir şey değil bu. Derece derece. İşte kim ne kadar derecedeyse artık o mükemmel dereceden aşağı düşmüş olur. Dünyalık için kardeşine bir takım şeylerden men etmesi onun sevgisinin azlığına delalet eder. Ama hiç yok da diyemeyiz yani. <coughs> Dedi mübarek. Ve kâne